Merhaba arkadaşlar, Eriyen Su'yla tekrar karşınızdayız. Ben Yiğit, şu arkadaşımız Burak.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün size yeni bir oyun çekelim dedik. Oyunumuzun adı Adventure Quest World. Yorumlardan yani birkaç arkadaşımız dedi şu oyunu bir deneyin. Seversek devam ederiz veya siz severseniz devam ederiz. Sevmezseniz yorumlara yazın, direkt bırakırız zaten. Ben 3 levelim, Burak kaç levelsin?
2.
Ezik. Tamam, gidiyoruz.
Dibine girme ya, gıcık oldum.
24 FPS. Garip.
Yalnız sen öldüreceğim yine KSC. Level atladın mı?
Hayır.
Ben de.
Altta yazıyor zaten. Bunu kesmeyelim, gel. Hayır, kes kes.
Beleş XP işte.
Vay herif. Daha bunda böyle eşya da alabiliyorsun ha, kask.
O adam çıktı bir tane.
Kask alabiliyorsun, kuyruk alabiliyorsun Burak. Her şey alabiliyorsun. Herif bize kase atmak için bekliyor bak, canının azalmasını bekliyor adam.
KSC.
Kaç canın var Burak? Ölme sakın. Biraz level atlayalım da sonra şeye gidelim, PvP. Gel aşağı şimdi bak, en aşağı gel. Gel. Şimdi şuraya gir.
Nereye? Ha, oraya mı?
Burada çok güçlü ejderhalar var.
Bunları bir keseydik.
Ha, dur şimdi.
Oha!
Otur. Otur. Kalp işareti.
Nasıl oturacağım?
Kalp işareti var. Haritanın oldu. Heh, şimdi bu senin canını falan dolduruyor.
Fullü zaten.
Benimki full değil.
<laughs> Aa, çıktım.
Bak şunu yapmayı çok seviyorum. Gel be. Bak izle. Rock and roll. Olmadı bak. Gü. Bak.
Tamam, anladım nasıl yaptım. <laughs>
Abi oyun yapma.
Hadi full mü?
Bekle. Hayır.
Bunların canı bayağı fazla.
Bak izle.
<laughs> Önce ateşi öldürelim.
Bekle. Şurada mıydı ya? Buradaymış. Battle can you planning Neredeydi ya? Heh, Burak izle. Sana bir gitar hatta uyuyacağım ben. Hadi Burak saldıralım artık. Yeşile.
Tamam. Oo, 78 çaktım.
Ben 56 falan çekiyorum. 32 çaktım. Burak öleceğim.
<laughs>
Of. Bak bunda böyle level falan kasıyorsun Burak. Şey oluyorsun böyle eşya alıyorsun kendine. Kılıç. Sonra asa. Sen kendine asa alırsın, ben kılıç.
Ben de 32 falan vuruyorum yalnız.
<laughs> Öldürdük lan, helal. Çök Burak.
Oo.
Bakalım XP'miz çok az kaldı.
Benim canım full full. <laughs> Evet.
Ciddi misin? Cana değil, hem şu alttaki şey de var bak.
Ha mavi.
75 level. Hı hı.
Tamam.
O da senin o 2'yi vurmanı sağlıyor.
Tamam.
Level atladıkça onlar açılacak. Bir de bak mesela sen kendine kask alıyorsun, böyle kıyafet alıyorsun.
Tamam. Hadi şu an mora saldıralım.
Tamam yardır.
Aa yeşil çıktı geri.
Evet çıkıyor onlar. Bak bundan sonra sana bir ejderha göstereyim abi. Canı 30 bin mi ne?
<laughs>
Bu arada kardeşim de oynuyormuş bu oyunu çok eskiden. Zıbar.
Ya skaladı gıcık.
Büyücü alıyorsun abi, büyücüyle sana bir asa göstereceğim. Hareketli gidiyorsun. Hareketli ettiğin her yerde şey yapıyorsun.
O bana vuruyor.
<laughs> Bana ilk saatten beri vuruyor. Benim 56. Ha, onu... Tamam kestik. Level atladım.
Kaç yavuz?
4. Sen?
Ben 3. Biraz oturalım.
Ezik. Dur seni arkadaş ekleyeyim.
<laughs>
İstek geldi mi?
Kabul ettim.
Bir de bir şey daha vardı.
Tamam.
Dur dur.
Oo <laughs> dışarı çıktım.
Bir istek geldi mi?
Evet.
Heh bak şimdi. Çık şimdi bir. Dışarı çık. Bak şimdi senin yanında go to deyince oluyor. Tamam çıkalım bak. Haritaya tıkla, başka yerler gezinelim ya. Aa bak kar var yukarıda. Frozen North'ta.
Şunları bir öldürelim, gıcık oldum.
Bunlar geri çıkıyor bırak.
Çıksınlar.
Tamam sen onu al, ben bunu. Sonra bak mavi yıldıza gidelim.
Öleceğim.
Ölüyor musun lan cidden?
Yok yok.
Ben kestim. Sağlam vurdum.
Ya mis dedi ya.
<laughs> Abi olur daha ne mister gelecek sana. 91 vurdum. Ve Burak KS'ye geldi. <laughs> Burak şimdi haritaya tıkla abi. Orada yukarıda Northlands yazıyor.
Ben seçeceğim yeşil.
Tamam.
Yeşil River.
Skyguard var. Ha?
Yeşil River.
Dur tıklama. Ha.
Tıkladım bile.
Kaçtasın?
River 2.
Bir daha tıkla.
<laughs>
Aynı yere geleceğiz. Benim olduğum yerde bir kişi var.
River 3.
Heh.
Heh.
Saldır.
Of 89 vurdum Burak. Ağzına vurdum. Lan benim canım az ha. Şu herif ne satıyor bakalım.
O 78.
Görev. Güç. Ya gereksiz.
Kase atacağım.
Zaten bunda iki kişi...
Aa.
<laughs> Onun alakası yok.
<laughs> Bana ne?
Bak gel gel. Of. Ejderha.
Ejderhaya saldırıyorum direkt. Sen niye oturdun?
<laughs> Benim canım yok, sen kapış.
Aa, ikisini birden saldırdım yanlışlıkla.
Daha keseriz kaçarız. Küçüğü bana bırak, sen ejderhaya al.
Sonra kase atacak çakal. Biliyorum ben seni. Dur şuna birkaç kere vurayım.
Abi zaten sen hangisine vurursan vur. O sana zaten geri şey oluyor.
Dur abi, ben biraz oturacağım.
Çabuk abi.
Otur. Heh. Oha.
<laughs>
Kim vurdu?
Tamam tamam kestik.
Iskaladı ya.
Abi olur böyle şeyler. Benim bildiğim biz sarılmak değil mi?
Biraz otur.
Rock and roll.
Ta oraya nasıl gittin? <laughs> Adam
Oo bak bak bak. 4000 canlı bir herif var burada. Aha Burak. Oha Burak çabuk gel.
bir geldi benim önümden geçti.
Çabuk gel gel. Herkes burada. Saldır Burak. Bundan manyak XP gelir.
Oo, level atladım.
<laughs> Level atlamadı. <laughs> O biri sana can bastı demek. <laughs> Allah'ım. <laughs> Level atladım diyor.
<laughs>
Kaç geçe başladık ya videoya?
Sonlandırmamız lazım.
Aynen ya, bunun bölümleri kısa. Bu canavarı da keselim.
Öleceğim, benim yalnız canım full.
Aa, Apo ben öleceğim. Burak bundan sonra
Oha, birine 140, bana 146 çaktı.
videoyu bitirelim. Oo 93 çaktım. Altına verdim. Kesin atladık level. Lan.
Aa, atlayamadım.
Hiç. Burak bak. Ha, tamam, bu videoyu burada sonlandıralım. Çünkü bunu videoları kısa gelecek arkadaşlar. Yani yüklemek falan zahmet. Burak ne yapıyorsun abi?
Oo, can bastı.
Of canını yedim. Evet şimdi evet arkadaşlar. Eriyen Su'yla Adventure Quest World'un bir bölümünde daha beraberdik. Zaten bu ilk bölümümüz. Herkese iyi oyunlar. Şuradan internet sitesini görebilirsiniz. Tabi burası değil. Size normal değil, o size oluyor. www.aq.com. Herkese iyi oyunlar.